Kameraya çek, kameraya çek.
Evet, Cizre semalarında bayrak dikimi.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü! Türk kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü! Işık ışık, dalga dalga bayrağım! Senin destanını okudum, senin destanını yazacağım! Dalgalandığın yerde ne korku ne keder! Gölgende bana da, bana da yer ver! Sabah olmasın, günler doğmasın, ne çıkar? Yurda ay, yıldızın ışığı yeter! Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün, kızıllığından ısındık! Dağlardan çöllere düşürdüğü gün, gölgene sığındık! Ey işin Türk'ün rüzgar dalga dalgalı! Barışın güvercini, savaşın kartalı! Yüksek yerlerde açan çiçeği! Senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim! Söyle, nerede dikilmek istersen, söyle seni oraya dikeyim!